Şimdi demokrasi ne? Demokrasi büyük insanlık camiası içinde bir tavırdır. Zaten Yunanca kökeninden belli. Deimos, Kratos. Halk yönetimi demek. Canı yanmış Batılıların. Engizisyon papazlarından yanmış. Buna karşıt bir kavramdır. Laiklik de öyledir. Laiklik haşa peygamberlerin getirdiği dinin karşıtı bir kavram. Ona alternatif değildir. Haşa.
Kiliseye karşı.
Bırakın İslam'ı. Ne Hazreti İsa'nın tebliğinin, ne Hazreti Musa'nın, ne Davud'un, ne hiçbirinin. Haşa. İslam'ın hiç değil. Ama demokrasi zorbalara karşı zorbalardan canı yanmış halkın yönetimi manasında bir alternatiftir. Dikkat edin. Laiklik, Allah ile aldatanların Allah adına vekalet kurarak kitlelere zulmedenlerin yönetimlerine karşı bir alternatif. Böyle koyarsınız. Zaten laikliğin kelime anlamı da laïcité Fransızcadaki şekliyle alırsak e, dine bağlı yönetimi esas almayanlar demek.
Tam
Din sınıfı dışında olanlar demek. Engizisyondan asırlarca çekmiş. Şimdi diyor ki ya sen necisin? Sen Allah'ın vekili misin? Ade ahede İsa Allah'ın vekiliydi. Şimdi sizin yaptığınızı İsa yaptı mı insanlığa? Kaldı ki İsa bitti son. Onlara göre son peygamber.